Büyük Plan kanalından herkese selamlar. Yunanistan'dan Türk gemisine saldırı denemesi. Türk amiralden yetkililere acil kodlu çağrı. Yunan emekli Koramiral Giannis Egolfopoulos'un Türkiye'ye yönelik skandal itirafı sonrası, emekli Tümamiral Cihat Yaycı'dan yetkililere çağrı yapıldı. Türkiye'nin küresel bir süper güç olma yolunda emin adımlarla ilerlemesi ve savunma sanayinde yaptığı atılımları bir türlü sindiremeyen Yunanistan, basını ile karalama kampanyasını sürdürmeye devam ediyor. Yunanistan'ya yayın yapan bir televizyonda Türkleri ve üretilen T C G Anadolu'yu kötüleyip alay konusu etmeye çalışan sunucu, korkulardan gece uykularımız kaçıyor, diyerek sözü emekli Koramiral Giannis Egolfopoulos'a bıraktı. Geçmişte pek çok skandal açıklamaya imza atan Egolfopoulos, bu kez de T C G Anadolu'yu hedef tahtasına koydu. Egolfopoulos, Anadolu'nun F otuz beşlere sahip olacağı senaryoda fazla korumaya ihtiyaç duymayacağını belirterek şu ifadeleri kullandı: Bu gemi tabii ki F otuz beşlere sahip olacağı için fazla korumaya ihtiyaç duymayacaktı. Çünkü kendisine eşlik eden üç dört fırkateyn ve F otuz beşlerin sağladığı korumaya sahip olacaktı. Anadolu sahada nispeten korumasız. Güdümlü füzelere karşı savunma yapabilir ama savaş uçaklarına ve denizaltılara karşı korumasız. Emekli Koramiral Giannis Egolfopoulos'un küstah açıklamalarına cevabı ise Müstafi Tümamiral Doçent Doktor Cihat Yaycı verdi. T C G Anadolu'nun uçak gemisi değil, bir amfibi gemisi olduğunu söyleyen Yaycı, Türkiye'nin F otuz beş alamamasının ardından gemiyi etkin kullanmak adına onu İHA, SİHA ve helikopterlerle donatıldığına dikkat çekti. Türkiye'nin ürettiği İHA'lar ve SİHA'larla geminin korumasının kısmen sağlanabileceğini belirten Yaycı, Anadolu'nun korumasız kalacağını söylemek sadece komiktir, şeklinde konuştu. İzlediğiniz için teşekkür eder, güncel haberlerden anında haberdar olmak için kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayınız.